Hold up.
Evet Salih, söz sende.
Hey dostum, kanalıma abone ve, ve abone ve like atarsan çok sevinirim. Çünkü çünkü bu video emeğimi aldı da.
Evet, bu videoya çok çok emek verdik.
Emeğim
Ondan dolayı kanalımıza abone olursanız verdiğimiz emeğe kısmi olarak da olsa karşılarız diyoruz. Ve şimdi gelelim.
söz sende sen.
Teşekkür ederim Salih. Şimdi gelelim dostlar iki bin yirmi bir jandarma bekçi alımı ile ilgili adaylardan gelen sorulara kısa bir cevap vereceğim. Bu videoyu bilgilendirme amaçlı çekeceğim dostlar. Çünkü çok soru geldi. Hani hocam işte niye hani herhangi bir gelişme yok mu? Ondan sonra yine burada video sorulardan da bahsedeceğim. Şimdi buradan yavaş yavaş sorulardan bahsederek devam edelim. Jandarma bekçi alımı ne zaman yapılacak? Şimdi bildiğiniz gibi şu an jandarma astsubaylık alımı yapılıyor. Alım süreci de aldığımız bilgilere göre dokuz Temmuz'a kadar devam edecek. Yani en son sözlü mülakat dokuz ya da on Temmuz da hani en son aday o, o zaman girecek. Yani bu bize neyi gösteriyor? Hani işte mülakat sonuçlarının açıklanması, yani Ağustos'u ve Ağustos'tan sonra bekçilik alımı ile ilgili herhangi bir gelişme olabilir. Bunun hani e, tahmini olarak söyleyebiliyoruz tabii ki bunu. Peki e, ikinci bir soru yine gelen kadın adaylarımızdan gelen. Kadın adaylar başvuru yapılabilir, yapabilecek mi? Hani e, jandarma bekçilik e, için. Şimdi bekçilik alımı yapan diğer bir kurumu Emniyet Genel Müdürlüğü Polis Akademisi Başkanlığı. Şimdi burada e, kadın bekçi maalesef şu an alımı yok. Hani emniyet almıyor. E, jandarmalar mı? Bu bir soru işareti. Alabilir, almayabilir. Ama burada bizim tabii ki hani gönlümüz e, alınması tarafındadır. Çünkü kadın polis var. Hani ben geçen hani bütün alımlar için söylüyorum bunu. Hani kadın polis var, kadın jandarma var, kadın asker var, hatta kadın komandolarımız var. Ama neden kadın bekçilerimiz yok, değil mi? Burada kadın adaylara büyük bir haksızlık yapılıyor. Yani buradan ilgili yetkililere de buradan seslenelim. Kesinlikle kadınlar, kadın bekçisinin, bekçinin alımının yapılması gerektiğini biz burada söyleyebiliriz. İnşallah da hani yapılır. Hani gerek emniyet gerek de jandarma bunu yapar.
Ve kadın adaylarımız da bu süreçten faydalanabilir. Şimdi askeri, askerlik şartı kaldırılacak mı? Askerlik şartı e, şu an kaldırılacak mı net bir bilgi yok bu konuda ama muhtemelen yani bence kaldırılacağını şahsen düşünmüyorum. Çünkü hani belli bir eğitimden geçmesi, zaten bekçilere hani çok fazla bir eğitim verilmiyor. E, bildiğin e, hani söyle, bunu söyleyebiliriz. Alım yapılırsa hangi şehirde yapılacak? Onu alım yapılırsa e, Jandarma Genel Komutanlığı olsun, Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı olsun hepsi Ankara'da yer alıyor. Yani mülakat süreci hani yüzde doksan diyeyim, hani <laughs> yüzde on bir ihtimal kalsın, Ankara'da olur. Hani eğer eğitime belki hani İzmir, Foça gibi hani jandarmanın çeşitli eğitim komutan merkezleri var. Oralara eğitim için hani mülakatı kazandıktan sonra eğitim için gidebilir. Hani çünkü uzman çavuş olsun, astsubaylar olsun ya da subaylar olsun kısmi askerlik eğitimi için, temel askerlik eğitimi için oraya gittiğini buradan söyleyebiliriz. Lise mezunları başvurabilecek mi? Ya bu tahmini olarak evet, lise mezunları başvurabilecek. Çünkü emniyetin yaptığı e, bekçilik alımında lise mezunları başvurabiliyordu. Hangi iller için alım yapılacak? Hani bu işte e, mesela hani <laughs> İstanbul'da e, ya da başka illerde hani alım yapılıyor diye yani bekçilik için. Bu jandarma bunu muhtemelen hani e, genel olarak yapacaktır. Onu söyleyelim. İlana ne zaman çıkar? Bunu aslında videonun başında da söyledim. Hani Ağustos ya da Ağustos'tan sonra. Çünkü hani önceki yaptığımda hani subaylık ve astsubaylık olayının bitmesi lazım. En son yaş e, kaç yaş başvuru yapılabilecek? Yani ben e, tahmin olarak şu an jandarma hani lisans mezunları için mesela yirmi yedi yaş son. Mesela subaylık astsubaylık olayında. Yine uzman çavuşluk da aynı şekilde. Yani burada jandarma bunu belki esnetip otuz yapabilir. Çünkü emniyette de aynı şekilde. Yani bunu karşılaştırmalı olarak söylüyorum. Çünkü emniyette mesela ikisi de İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Hani polis de jandarma da İçişleri Bakanlığı'na. Bundan dolayı hani hep karşılaştırmalar olarak söylüyorum. Çünkü hatırlıyorsak İçişleri Bakanlığı'na geçtikten sonra jandarma mülakat sürecine parkuru getirdi. Değil mi? Sporda mesela. Ondan dolayı yine sözlü mülakatlarda hep e, polis e, akademisi başkanlığında hep istişare şeklinde, yani hep aynı soru tarzlarını benimsedi. Ondan dolayı karşılaştırmalı olarak gidebilirsiniz. Yani süreci diyorum. Buradan başka söylemek istediğim birkaç soru da hemen şuraya not aldım.
Yani slide eklemem için. Burada dostlar işte çeşitli sosyal medya platformlarında işte hocam jandarma bekçilik alım başladı. Ya da işte ön sağlık aşaması ya da parkur aşaması. Bu şekilde ben de görüyorum açıkçası bu şekilde, yani YouTube'da olsun, başka platformlarda olsun. Yani şu an gelen resmi herhangi bir açıklama yok. Tamam, kanun teklifi geçti. Jandarma bünyesine bekçilik alımı yapılacak. Ona eyvallah, onda sıkıntı yok. Ama bakın yani hani sırf tıklanma almak için ya da hani çeşitli e, böyle ne diyeyim abone de şudur budur onları almak için yapılacak hani bu e, ya, yani bu şekilde şeylere gerek yok. Hani onu buradan söyleyeyim. E, yani <laughs> kesinlikle şu an hani girip baktığınız zaman jandarmanın per, yani vatandaş nokta gov jandarma nokta gov nokta tr'ye girdiğiniz zaman, yani Pertem sitesine girdiğiniz zaman orada görürsünüz. Yani jandarma bekçilik alan başlamadı. Başladığı zaman zaten biz bunu hemen kesinlikle buradan bilgilendirmesini yaparız. Bundan şüpheniz olmasın. Ee, yani kesinlikle o siteleri de diyorum itibar etmeyin. Çünkü hani yani geçen gördüm işte jandarma bekçilik alım başladı. Jandarma ön sağlık aşaması, bekçilik ön sağlık, parkur aşaması. Yani herhalde sözlü mülakatını belki çekmişlerdir. Yani bu şekilde videolara da diyorum itibar etmeyin. Bu kanalı takipte kalın dostlar. Herhangi bir gelişme olursa mutlaka biz sizi bilgilendireceğiz diyorum. Videonun başında da söyledik, sonunda da söyleyelim, adettendir. Lütfen hani bu süreç ciddi anlamda emek süreci. Ee, hani videoyu dinle, e, izlediyseniz kanala abone olmayı, aynı zamanda videoyu da beğenirseniz, sorularınız olursa tekrardan videonun altına yorum olarak ya da Instagram ve Twitter hesabı üzerinden bize sorabilirsiniz. Hepinize gireceğiniz mülakatlarda başarılar diliyorum ve sağlıcakla kalın diyorum dostlar.